Bu video Emekli T V Emeklilik Danışma Merkezi ve Assos Arsa destekleriyle hazırlanmıştır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere sıvıların maalesef insan hayatına etkileri yoğun bir şekilde içinde bulunduğumuz günlerde gündeme geliyor. Pek çok kişi bu sıvılara bağlı olarak çeşitli sağlık sorunları yaşadıklarını ifade ediyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden yeni bir haber var. Eğer siz de bu sıvıları olduysanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Profesör Doktor Yusuf Kalko'dan bu açıklama geldi. Bakın bu sıvılarla ilgili olarak Profesör Doktor Yusuf Kalko neler söyledi.
Ben demiştim, söylemiştim, hatırlatmıştım, uyarmıştım. Değil mi? Amerika Gıda ve İlaç Ajansı yeni bir açıklama yaptı. Faz dört çalışmaları yavaş yavaş ortaya çıktı. Daha önce kullanılan canlı sıvılar maalesef artık miyokardit, yani kalp kası iltihaplanması yaptığı kayıtlara geçti. Yan etkilerinden bir tanesi miyokardit, kalp kası iltihabı. Hani yoktu? Hani inkar etmişlerdi? Durun bakalım, faz dört çalışmaları devam ediyor. Geride neler bizi bekliyor? Sıradaki ne? Bekleyelim ve görelim.
Kıymetli izleyicilerimiz, Profesör Doktor Yusuf Kalko'nun bu sıvıların miyokardit yani kalp kası iltihabına neden olan bir durumun ortada olduğunu Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç Ajansı'nın açıkladığını söyledi. Bizler bunu ekrana getirdiğimizde bizi de bazıları aforoz etmişlerdi. Değerli izleyicilerimiz, bakın sadece miyokardit değil. Bu sıvıları olduktan sonra çeşitli sorunlar yaşadıklarını ifade eden milyonlarca insan var. Bakın bunlar ne, ne tür sorunlar yaşıyorlar? Halsizlik, baş ağrısı, eklem ağrıları, mide hastalıkları, kalp ve damar hastalıkları, felç geçirenler, inme, pıhtı atması, tansiyon, şeker, romatizmal hastalıklar ve unutkanlık. Kıymetli izleyicilerimiz, bu hastalıklar yok muydu? Tabii ki vardı. Biz şunu söylüyoruz. Şu anda dünyanın hemen hemen her noktasında hastaneler hınca hınç insan dolu, hasta dolu. Bu kadar hasta yoktu. Çevrenizde elbette sizler de duyuyorsunuz. Pıhtı attı, pıhtı attı, beyin kanaması geçirdi, felç kaldı gibi haberleri daha çok alıyoruz. Peki Kamuoyunda bu kadar çok konuşulurken Amerika Birleşik Devletleri bunu açıklamışken bu sıvıların baş üreticisi olan Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci neredeler? Neden çıkıp tek bir açıklama yapmıyorlar arkadaşlar? Şu anda Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci Londra'dalar. Ne yapıyorlar? İngiltere Sağlık Bakanlığı ile bir anlaşma imzaladılar geçen yıl. Piyasaya yeni bir aşı sürecekler. Kanser aşısı olduğunu iddia ediyorlar. İnşallah insanlara bir faydası olur. Ön yargılı değiliz ama bugün Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da, İngiltere'de, Amerika'da, Kanada'da bu kadar çok insan bu sıvılara bağlı olarak sorunlar yaşıyorsa Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin de çıkıp konuşması gerekmiyor mu? Bu sıvıları devletlere satmadan önce, devletlerle anlaşmalar yapmadan önce her gün televizyonlara çıkıp konuşuyorlardı. Ne diyorlardı? Bizim sıvılarımız yüzde doksan beş, yüzde doksan altı, yüzde doksan yedi koruyor diyorlardı. Avrupa İlaç Ajansı E M A acil koduyla bu sıvılara onayı verdi. Peki siz yeryüzünde bu kadar acil bir şekilde bir aşıya onay verildiğini duydunuz mu? Gördünüz mü? Almanya memnun aslında bu işten. Niye? Dünya kadar vergi aldı, para kazandı. Ama insanların sağlıkları söz konusu olduğunda ortada hiç kimse yok. Bunun sorumlusu kim? Mesela Almanya'dan örnek verelim. Dönemin başbakanı olan Merkel mi? Ortada yok, emekli oldu. Dönemin Sağlık Bakanı olan bu kişi mi? Ortada yok. O da yok. Çok o prens almaya gitti. Hiç kimse yok. Peki Uğur Şahin nerede? O da yok. Özlem Şahin nerede? O da yok. O da çok o prens almaya gitti herhalde İngiltere'ye. Olan kime oldu? Sana oldu ve bu sıvıları vurduranlara oldu. Şimdi Almanya'da bununla ilgili olarak çeşitli davalar devam ediyor. Bu sıvılara bağlı olarak vücutlarında kalıcı hasar olanlara yüz elli euro ile sekiz yüz elli euro arasında emekli maaşı bağlanıyor. Ömürlerinin sonuna kadar bu parayı alacaklar. Değil mi? Almanya gibi bir ülke vücutlarında gerçekten bu sıvılara bağlı olarak bir sorun olmasa bu insanlara maaş bağlar mı? bir euro bile vermez.
Şu an mevcuttaki Almanya Sağlık Bakanı bundan yaklaşık bir buçuk ay önce bir açıklama yaptı. Dedi ki sıvıları satanlar ortada yok, ellerini taşın altına koymuyorlar. Ama Almanya devleti bu insanlara para ödüyor demek. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu bir itiraf. Evet, sıvılarla ilgili itiraf. Muhatap yok ama arkadaşlar. Parayı alan gitti. Dönemde, o dönemde imzayı atanlar ortada yok. Olan kim oldu? Maalesef vatandaşı oldu. Değerli izleyicilerimiz bakın. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Biz bilime karşı değiliz. Bilim insanlarımıza saygı duyuyoruz. Bir gazeteci olarak eleştiri hakkımızı kullanıyoruz. Bu ülkede sadece gazeteciler değil, buna karşı çıkan ya da bunun aksi düşünen doktorları bile aforoz ettiler dünyada diyelim. Dünya Sağlık Örgütü denilen bir örgüt var değil mi? Aforoz ettiler. Pek çok doktorun lisansını iptal ettiler. Siz neden bu sıvılara karşı çıkıyorsunuz diye. Televizyonlara çıkarmadılar. Gazetelere haber yaptırmadılar. Cezalar verdiler. Bu mudur arkadaşlar düşünce özgürlüğü? Bu mudur demokrasi? Hakemli dergiler var biliyorsunuz, bilim dergileri değil mi? Bu sıvıların antitezini savunan, çalışma yapan çok az var ama hiç kimsenin makalesini bile yayınlamadılar. Yayınlananları kaldırdılar, o insanlara cezalar verdiler. Dünya Sağlık Örgütü ne derse o. Allah Allah. Size önümüzdeki günlerde bu Dünya Sağlık Örgütü'nün perde arkasında neler var bunu anlatacağım. Bu Uğur Şahin'in sıvılarının perde arkasında ekonomik olarak kimlerin desteklediklerini, yapılmak istenenleri anlatacağım. Tek tek anlatacağım. Konuşmak yasak değil. Fikirlerini söylemek yasak değil. Ama görüyoruz ki Dünya Sağlık Örgütü adıyla, ismiyle insanların düşüncelerine kilit vuruyorlar. Nasıl demokrasi, nasıl insan hakları, nasıl düşünce özgürlüğü yapanlar kim? Biz demokrasinin merkeziyiz diyenler. Evet değerli izleyicilerimiz, sizlerden bir ricam var. Lütfen sizler de bu konuyla ilgili görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazınız. Fikirlerinizi paylaşınız. Biz yanılıyorsak da saygı çerçevesi içerisinde yapacağınız yorumları dikkatlice okuyacağız ve dikkate alacağız. Evet, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden, gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.